Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz mermer desenli ve katlanabilir papatya yer sofrası, altmış beş lira. Kumtel tekli elektrikli ocak, seksen beş lira fiyatı. Döküm wok tava, yirmi sekiz santim boyutunda, yüz on beş lira. Ahşap kalpli üç bölmeli sunumluk, sekiz lira. Arkadaşlar bu videoları hazırlamak neredeyse bir günümü alıyor. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkürler. Dokunmatik damacana su pompası, kırk beş lira. Granit krep tava, yirmi dört santim boyutunda, otuz dokuz lira. Dolap kapağı askılı çöp kovası, on beş lira fiyatı. Üçlü dekoratif ahşap raf, kırk beş lira. Hisar düdüklü tencere, yedi litre kapasiteli, doksan dokuz lira. Güral porselen, Hürrem altı kişilik kahve takımı, toplam kırk dokuz lira. Yıkanabilir ve kaydırmaz tabanlı mutfak halısı, elli beş lira fiyatı. Pilav ve helva şekillendirici kalıp seti, altı lira. Pedallı çöp kovası, on iki litre kapasiteli, yirmi altı lira. Üçlü zigon sehpa, toplam yetmiş beş lira. Yuvarlak ekmek sepeti, on beş lira fiyatı. Etekli ve pamuklu koltuk örtüsü, farklı renk seçenekleri mevcut, on dört lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. on dört parça saklama kabı takımı, toplam yirmi lira. Büyük boy kare borcam standı, on üç lira. Yoğurt mayalama seti, içerisinde bir adet emaye tencere ve altı adet mayalama kabı bulunmakta, toplam yetmiş lira. Mermer desenli bambu ekmek sepeti, otuz beş lira. Kapaklı kare şekerlik saklama kutusu, tanesi yirmi lira. altı adet cam ayaklı sunumluk kase, toplam otuz beş lira. Pembe renkli küçük takı çantası, yirmi iki lira. Alışveriş çantası, tanesi üç lira. Duvar askısı boy aynası, yüz elli lira fiyatı. dört adet renkli mutfak sandalyesi, toplam yetmiş lira. Delikli pizza tavası, otuz santim çapında, yirmi lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. üç çekmeceli makyaj düzenleyici, on beş lira. Silikon bulaşık yıkama fırçası, dokuz lira. Şafır on dokuz parça pasta servis seti, arkadaşlar içerisinde altı adet servis tabağı, on iki parça çay bardağı seti ve bir adet iki katlı kurabiyelik bulunmakta, toplam seksen lira.
Tefal Ekspres kısa tencere, yirmi dört santim boyutunda, yüz yirmi lira. Ayarlanabilir makyaj aynası, yirmi lira. Pamuklu çift kişilik nevresim takımı, altmış beş lira. Hisar dört parça çelik sahan seti, toplam doksan beş lira. Saçaklı halı, seksen çarpı yüz elli santim ölçülerinde, yüz yirmi lira. Yuvarlak kek kalıbı, yirmi altı santim boyutunda, yirmi beş lira. Kesme dondurma ve tatlı kaşığı, on iki lira. Silikon fırın eldiveni, tanesi on lira. Korkmaz tombik tencere, yirmi dört santim boyutunda, elli iki lira. Üçlü çok amaçlı saklama kabı, on üç lira fiyatı. Ahşap karabiber ve tuz değirmeni öğütücü, yirmi beş lira. Çift kişilik pamuklu ve lastikli çarşaf takımı, otuz beş lira. İlaç saklama kutusu, on üç lira. Bisiklet modelli mutfak duvar saati, otuz lira fiyatı. Granit efektli sosluk, on dört santim boyutunda, tanesi yirmi lira. Desenli porselen çaydanlık, bir litre kapasiteli, yirmi üç lira. Pratik kavanoz kapağı açacağı, sekiz lira. Nehir Sahra altmış parça çatal kaşık takımı, toplam yüz otuz lira fiyatı. Philips ekmek kızartma makinesi, üç yıl garantili, iki yüz yirmi lira. üç adet çok amaçlı organizer, toplam on üç lira. Cam pırlanta tava, yirmi iki santim boyutunda, yirmi beş lira fiyatı. Altılı mini bıçak seti, toplam otuz dört lira. Tefal üçü bir arada blender seti, üç yüz on lira fiyatı. Farklı renk seçenekleri ile çift kişilik pike takımı, kırk lira fiyatı. Pratik bebek arabası sinekliği, on lira fiyatı. Musluklu cam sebil, iki litre kapasiteli, kırk lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrardan çok teşekkürler. Kelepçeli kare kek kalıbı, yirmi lira fiyatı. Tantuni saç tava, otuz iki santim boyutunda, otuz lira. Sepetli mutfak dolabı, yüz on dokuz lira fiyatı. Masa bardak tutucu, dört lira fiyatı. Şafır döküm baton kek kalıbı, otuz iki lira fiyatı. Pedallı mini ev dikiş makinesi, yüz otuz dört lira. Fakir smoothie blender seti, iki yıl garantili, üç yüz yirmi lira. Granit el tost makinesi, kırk beş lira. Raflı bez dolap, arkadaşlar içerisinde on bir adet raf bulunmakta, seksen lira fiyatı. Fakir ızgara ve tost makinesi, iki yıl garantili, iki yüz altmış lira. Derin çelik tencere, yirmi sekiz santim boyutunda, altmış dört lira.
İki parça baskılı banyo halısı, toplam yirmi beş lira. Pirinç yıkama ve makarna süzgeci, tanesi on lira. Erzak malzeme dolabı, altmış lira fiyatı. Yedili dondurmalı kase, toplam yirmi sekiz lira. üç kapaklı ve iki çekmeceli gardırop, üç yüz elli lira fiyatı. Ayaklı sunum tabağı, tanesi on beş lira. Üçlü dantelli banyo kirli çamaşır sepeti seti, toplam yüz elli lira. Ayaklı lambader, yetmiş lira. Pilav tenceresi, yirmi sekiz santim boyutunda, altmış beş lira. Güneşlik kafa şemsiyesi, tanesi sekiz lira. İki katlı metal patates ve soğan kovası, kırk beş lira. Desenli baskül, altmış lira. Deterjan hazneli sünger fırça, on dört lira. Uzaktan kumandalı renk değiştiren ampul, yirmi beş lira. Kadın ve erkek kol saati çeşitleri, tanesi otuz lira. Granit ızgara tava, yirmi sekiz santim boyutunda, seksen lira fiyatı. Pratik toz alma fırçası, yedi lira. Paşabahçe üçlü borcam set, toplam yetmiş beş lira. Çamaşır makinesi üstü düzenleyici banyo dolabı, yüz seksen lira fiyatı. Patates kızartma sepeti, on iki lira. Dörtlü havlu bornoz seti, toplam yetmiş lira. Matara suluk, yarım litre kapasiteli, otuz lira fiyatı. Ahşap ayaklı sandalye, seksen lira. Pasta ve börek taşıma kabı, yirmi lira fiyatı, orta boy çaydanlık takımı, seksen dokuz lira. Emsan çelik karnıyarık tenceresi, yirmi altı santim boyutunda, doksan lira. Cam sürahi, on bir lira. Mutfak ve tezgah arası folyo, yirmi beş lira. Altılı mermer desenli çerezlik kase, toplam yirmi beş lira. Arzum saç düzleştirici, iki yıl garantili, yüz yetmiş dokuz lira. Ahşap ayaklı kesme tahtası, yirmi beş lira. Ahşap ipli mandallı led ışıklı çerçeve, yirmi lira. Rax katlanabilir saç kurutma makinesi, elli lira fiyatı. yirmi dört parça porselen yemek takımı, içerisinde altı adet yemek tabağı, altı adet pasta tabağı, altı adet servis tabağı ve altı adet kase bulunmakta, toplam yüz yetmiş beş lira. Bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.